Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Köye geldik. Anca uyanabildim. Şöyle dedim, bir video alayım size. Bulunduğumuz yeri göstermek adına hem. Burası bizim arsamız işte. Yaklaşık dört beş sene önce almıştık. Bir önceki video zaten burası neden satın aldığımızı ve işte bu köyde ne yaptığımı size söyledim. Burası bizim annemizin, babamızın, dedelerimizin aynı zamanda yaşadığı bir köy. Türk köyüdür. Bakın burada minare de vardır. Görebiliyorsunuzdur herhalde. Camimiz falan her şey var. Evimiz bu. Bunu yeni yaptırdık işte. Son böyle bir buçuk sene içerisinde, iki sene içerisinde gerçekleşti bu durum. Pandemi girdi araya vesaire bilmem ne, biraz aksadı ama sonrası güzel oldu. Artık az kaldı. Birkaç dokunuş daha yapmamız lazım. Bundan sonra farklı olacak. İşte burada annem babam bir şeyler ilgileniyor. İşte soğandır bir şeyler ekmişler. Yazları tabii domates vesaire ekiyoruz. Burada işte böyle ufak bir kendimize kadar bir sera. İşte daha çabuk domates olsun vesaire diye. İşte burada ağaçlar, daha önce ekilen ağaçlar var. Mesela şu büyük ağaç, büyük bir armut ağacı. Bunlar da bizim ektiklerimiz işte bazıları. Bunlar tabii değil. Mesela bu, bu bir elma ağacı. Bakın çiçeklenmiş. Çok da güzel elma veriyor. Geçen sene tabiri caizse yıkılmıştı. Bakın böyle bir destek yapmıştık. Böyle yeşil, güzel kuş sesleri ile birlikte. Bakın burada da leylek var. Görüyorsunuz leylekler hatta. Bunlar artık yavaş yavaş kendilerini toparlayıp gidecekler. Burada ekilen ağaçlar işte kiraz, şeftali vesaire bir sürü ağaç var. Toplamda kırk tane ağaç oldu. Çoğu da tutmuş. Öyle tutmayan pek görmedim. Zaten babam da öyle demişti. Bu şekilde işte kendimize kadar yaşayacağımız bir yer. Bugün hava güzel. Yani artık dediğim gibi mevsim de yeşillendiği için gayet hoş. Burada kuyusu falan da var. Bol, çok bol suyu var bu arada. Maşallah diyeyim yine de.
Böyle işte. Tertemiz hava şu an. Şu an bir havayı bir görseniz keşke. Yani mis gibi, o kadar berrak, o kadar temiz bir hava var ki. İşte buraya da bu sene bir garaj yapılacak şimdi. Hem böyle bir e, kuruntuluk deriz biz. İşte böyle konserveni koyabilirsin ya da işte diğer eşyalarını koyabilirsin falan. Hem garaj olacak, iki arabanın girebileceği şekilde. Hem de diğer böyle ufak tefek ıvır zıvırını koyabileceğim bir şey yapılacak burayı da. Bakalım yapabilirsek, kısmetimizde olursa. Size şöyle ufak bir çekim yapayım dedim, göstereyim dedim. Bu eski ev. Bu biz zaten buradayken de vardı. Bizim yaptığımız bu yeni evin, tabiri caizse hani yeni ev diyorum çünkü artık yeni. Bunun yerine de başka yine eski ev vardı. Onu biz artık tabii yıktık. Çünkü çok eskiydi ve toprağa aşırı yakındı. Herhangi bir yağmur vesaire durumunda veya böyle kışları işte hava soğukken falan içeride durulacak gibi değil. Çünkü test ettik yani, böyle bir geldik gittik gördük. Burası soğuk oluyordu gerçekten. Buraya mesela interneti de bağlattık artık, elektriğimiz var, su zaten var. Yani içeride işte şu an banyo ve mutfak asıl böyle yapılacak şeyler arasında kaldı. Malzemeleri getirdim işte. Ben kendimce mutfak malzemeleri zaten dolapları daha önceden gelmişti. Yani durum bu şekilde. Kendimizce işte yapabildiğimiz kadar yapacağız. Bu ölümlü dünyada yaşayacağız. Yaşayabildiğimiz kadar. Allah sağlık hoşluk verdiği sürece. Ondan sonra bakacağız neler olacak. Bakın. Leylek bir şeyler arıyor. Mesela sağdan soldan bizim bahçeye de geliyor burayı. Bir şeyler topluyor, buluyor. Böcektir bilmem nedir herhalde artık topraktan ne buluyorsa buluyor. Yavrularına götürüyor. Bakın burada da var mesela bir tane. Pardon, iki tane. Şimdi bu çektiğim Ultra H D'de çekiyorum. O yüzden video esasında çok zoom yapmıyor. Ama fotoğrafları falan vesaire şeklinde de zoom yapılabilir. İşte bahsettiğim büyük ağaç da bu, bu çok güzel bir ağaç ya maşallah. Çok güzel verim veriyor yani. Geçen sene aşırı güzel verim verdi. Daha iyileri sizin olsun arkadaşlar. Yani umarım her şey gönlünüzce olsun. Herkes emeğinin karşılığını bir an önce alsın. Çoluğuyla çocuğuyla, işte ailesiyle ya da artık hayatta en tutunabildiği, sevebildiği, sevdiği ya da onun, yani başkalarının onu severken işte birlikte keyif aldığı insanlarla güzel şeyler yaşasın temennisindeyim. Yani şu kuş seslerine hasret kalıyorum bazen, bakın o kadar güzel ses geliyor ki duyuyorsunuzdur belki. Şarkı gibi. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.